Burada herkes tek tek konuşuyordu sen gelene kadar. Sen kendi içine sıçtın. Ya sana mı soracağım ya?
Dine halkı sen.
Benim kanalım benim istediğim. Ben de istediğim gibi sorarım.
Geçinemiyoruz abicim. Geçinemiyoruz. dört bin iki yüz elli T L asgari ücret yapıldı. Zaten bir ayda o para piç oldu gitti ya.
Abi geçen de böyle yaptı. Abi, Abi geçen de böyle yaptı.
Abi bak bak. Ya niye yapıyorsun?
Ben her röportajda bununla mı uğraşacağım?
Niye sorun çıkarıyorsun? Ayıp değil mi? Dur dur son bir şey söyleyeceğim.
Ben her röportajda bununla mı uğraşacağım ya?
Abi son bir şey söyleyeceğim. Son... Ya kardeşim sen devletsin ya. Adın üzerinde devlet. Kenara çekilmişsin, fakirin ölmesini bekliyorsun ya.
Abi genel geçimler nasıl, ekonomik durumları nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruyoruz.
Berbat.
Neden abi?
Ekonomi berbat. Görüyorsunuz fiyatlar. Bir kilo domates otuz dokuz milyon, biber altmış milyon. Hayat bitmiş. Ekonomi diye bir şey yok. Mazot yirmi iki lira. Ne yapacaksın? Neyle geçineceksin? Vatandaş ne yapacak? Esnafa gelen elektrikler, bir benim kendi şahsi ofisimde iki tane lambam yanıyor. bir milyon sekiz yüz lira elektrik faturam geliyor. Doğalgaz iki tane petek yanıyor. dört yüz lira bin dört yüz lira elektrik faturası geliyor. Ne yapacak vatandaş?
Peki şu an e, sizin şey diye mi? Ofis olduğu için mi? Yani ticari olarak sayıldığı için mi?
Normal ticari de sayılmıyor. Normal daire olarak geçiyor.
Mesken olarak.
Mesken olarak geçiyor.
Neden bu kadar yüksek geliyor abi?
bir milyon sekiz yüz lira dört tane lambaya bir milyon sekiz yüz lira elektrik faturası geliyor. Bilmiyoruz, onu vatandaşlara değil. Bunu soracağız işte. Vatandaşlar herkes kendisi uyansın, görsün.
Kime soracağız abi peki bu?
Kime soracağız abi? Şu an burada herkes buradadır. Herkes kendi kendine, kendi kararını kendisi verecek. Ne yapacağız? Onu
Özelleştirme olduğu için öyle yapılıyor özelleşme. Fabrikayı kapattı. Her şey bunu. Çünkü onun için, bu onun için beyefendi, onun için halk yani gerçekten Türkiye'yi satmak istedi bu. Bunu samimi söylüyorum. Neden deseniz, şimdi bütümen elektrik kurumu özelleştirdi. Fabrikayı özelleştirdi. Güneydoğu'nun benim bildiğim yedi tane fabrika kapattı. Şeker fabrikası kapattı. Efendime söyleyeyim, yol yapılıyorum da tünel yapılıyorum derken onlar zaten yine özelleştirdi. Müteahhite veriyor.
Bunlar kaç sene içerisinde oluyor abi?
Hiçbir Türkiye'nin efendim bu iki üç sene arasında oldu.
Bunlar ne kadar sürede oluyor?
Çünkü niye adam diktatörlüğe kullandı? Leb diyor, leblebi demiyor. Bu gerçekten yani e, ne bileyim artık yani idamdaysa beni, ben bu adamı sevmedim. İki dönem verdim. Vermedim değildir. Ama benim bildiğim ayrımcılık var burada. Niye ayrımcılık var? Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüyle onlar hepsi de eğer ki bir Türk bayrağın altında yaşayan vatandaşım ise hepsi benim için canım ciğerimdir. Benle sen savaştıysak Kardeştir demektir.
Abi bize de tekrar mikrofonu uzatalım.
Buyurun efendim.
Abi şu an sizin aklınızdaki lider kimdir peki? Üretime vesaire destek verebilecek.
Ya şu anda benim aklımdaki lider Meral Akşener'dir. Evet, Meral Akşener'dir.
Neden abi?
Çünkü kişiliğiyle, dürüstlüğüyle, milliyetçiliğiyle budur. Benim liderim şu anda gözümde görünüyor odur. Altılı şu anda altı kişiler masa kurdular. Herkes şu anda bilmiyorum.
Ben ikinci tura kalacak. İlkinde Meral Akşener'i seçeceksiniz. Daha sonrasında yine birebir kalacak herhalde.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu andaki bu seçimlerde normalde her seçim kazanılmadı. Bu sefer büyüler bozuldu. Eskisi gibi değil. Şimdi vatandaş ne yapıyordu? Seçimlerde her seçimde saat dokuzda daha sandık açılmadan çıkıyordular. Oy kazandık diyordular. Sandıklar kapanıyordu. Ama bu sefer öyle yapmadılar. Bu sefer büyüyü bozdular. Eğer sandığına sahip çıkarsan hiçbir seçimde doğru düzgün kazanılmadı. Geçenler de kazanılmadı. Bu da kazanılmadı.
Muharrem İnce'de tecrübe kazandılar. Ekrem İmamoğlu'nun da Ekrem İmamoğlu'nda şey yaptı.
Evet, onda tecrübe kazandılar. Şimdi sistem yüksekten açılıyor, aşağıya geliyor, geliyor sistem orada duruyor. Sandıklar kapanıyor. Anadolu Ajansı bilgi vermiyor. Vermeyince bir tanesi vatandaş çıkıyor, diyor ki ben kazandım diyor. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Ama sonuç öyle değildir. Sonuç bu seç şu ana kadar seçimler dört seçim kazanılmadı.
Medya nasıl müsaade ediyor abi buna?
Ya medya ne, kim medya kimdir? Sen hangi kanalsın?
Biz YouTube kanalıyız abi. Biz herkesi yayınlıyoruz.
YouTube kanalsın. Bugün burada kendini satmayan bir tane televizyon kanalı bana söyler misin? Hangisidir?
Biri bu tarafın yandaşı, biri bu tarafın yandaşı.
Ya hepsi yandaştır. Hepsi yandaştır. Sen bugün bendense, bendensen sen benimsin. Benden değilsen ya teröristsin ya FETÖ'cüsün. Başka bir çıkar yolu yok. Olayı budur. Eğer bendensen beni tutuyorsan, beni tutuyorsan sen hem Müslümansın hem bir vatandaşsın. Ama beni tutmuyorsan da sen P K K'sın, sen FETÖ'sün, sen şusun, sen busun. Aynı onun gibi bir şey.
A K P'li misin yoksa terörist misin gibi oldu bu da aynı şekilde.
Yani bu böyle oluyor zaten. Şu anda öyledir.
Biraz öyle oldu.
Ben kardeşim ben Kürdüm. Ben Kürdüm. Şu anda burada Karadeniz'de var, Laz'ı da var, Çerkez'i de var. Biz kendi aramızda bir ayrımımız yok. Ama buradaki buradaki üsttekiler tutuyorlar kardeşim sen Kürtsen P K K'lısın. Sen benden değilsen FETÖ'cüsün.
Evet.
Sen benden değilsen şurada.
Kürt olduğu için Kürtler diyor P K K'dir, teröristtir.
Senin burada yaşamaya bile müsaade etmeyecekler. Etmiyorlar zaten. Benden değilsen çık git diyor kardeşim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Ha, olay bu.
Çok sağ ol.
Bu diyor İslam, İslam, İslam.
Sakin, sakin, tek tek abi.
Bak bir dakika. Bu diyor İslam. Geçen Sezen Aksu ne yaptı? Küfür etmedi mi?
Kim abi?
Havaya. Hava Hazreti Adem'e.
Ne zamanki şarkı olduğunu biliyor musun?
Nasıl mesajlaştırdı?
O dört yıl önce yayınlanan bir şarkı. Yani bunu birisi birisi böyle ön, bir yere atıyor.
Tamam. Tamam anladım. Tamam anladım adam diyor.
Bir saniye abi anlatıyorum bir saniye.
Tamam adam diyor İslam İslam. Niye yakalamadı?
Abi sakin ol abi.
Tamam da niye saygı duymadı? Niye saygı göstermedi?
Birisi, birisi bir öne atıyor bunu.
Tamam da niye saygı göstermedi?
Sonra medya bunu şişiriyor.
E
Ondan sonrasında servis ediliyor ve hani şey gibi, bu doğrama tahtasının üzerine yatırılan biri gibi.
Tamam.
Hani dört yıl önce beş yıl önce yazılmış bir şarkı, yayınlanmış bir şarkı.
Tamam. Tamam anladım.
O burada bunu demiş falan diye bir yatırıyorlar medya servisine.
E tamam tamam. Yani senin Sayın Cumhurbaşkanı diyor İslam'a saygımız var bilmem ne. Niye önlemiyor peki? Niye yakalamıyor?
Söyle cevap. Niye yakalamıyor? Nerede? Serbest geziyor. Yok ondan sonra İslam, yok bilmem Müslüman, yok öyle bir şey.
Söz yazarı kendi miymiş? Bunlar araştırılmış mı? Vesaire bunlar hani konuşuldu mu hiç?
Kimin?
Söz yazarları.
Sözü söyle, söyleyen, söyleyen kişiye diyorum.
Bu şarkı kim yazmış, ne olmuş? Biz, biz burada ekonomiyi konuşuyorduk. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Tamam anladım. Ekonomi mi? Değerlendiremiyorum. Ekonomi diye bir şey yok ya.
Ekonomi şaha kalkmış ya, uçuyoruz uçuyoruz.
<laughs> Yani.
Hayır, batıyor, yüksek. Her gün zam.
Domates var ya on üç lira. En ucuz domates on üç lira.
Ne on üç ya, yirmi beş oluyor.
on üç.
Sen sen haber en fazla haberin yirmi beş lira Recep Kılıçdaroğlu yapıyor.
E, vallahi. Ha. <laughs>
Peki şu an bu durumları durumları düzeltebilecek aklında bir lider var mı?
Kılıçdaroğlu.
Yarın bir seçim olsa.
Yok ki. Yok. Yok.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim.
Ha. Rica ederim.
Bir ayakkabı almaya gittim, inan ki alamadım. beş, beş yüz dedi lan, beş yüz. beş yüz ona versen ne, ne yiyeceksin?
Zaten ekonomik de yeterince yeterince şeyi ekmiyor.
Ee, zaten bellidir.
Ekonomi zaten yeterince azdı burası Türkiye'de. Bir, Türkiye ne kadar varsa seksen milyon varsa kırk milyon da yabancılar var şu an. E nerede yetecek? Zaten yetmez tabii ki. Bu yabancılar da bu Esenyurt'ta şu an yabancılar Esenyurt'ta halkı fazlası var. Bu Esenyurt'ta üç milyon varsa dört milyon da Suriyeli var. Ya biraz azalsın yeter artık. Bence biraz gitsin bir de rahat edelim artık.
Herkes memleketine dönsün yani diyor.
Tek istediğim o. Yabancılar biraz fazla, şu, şu an şu an fazla.
Misafirlik bit yeter mi abi?
Evet yani her tabii misafirde e, mecbur onu almak zorunda ama ama şu an gerçekten çok fazla.
He, yeter. Çoğalınca batıyor.
Yabancılar çok fazla. Biz rahat edemiyoruz. Artık Türkiye'de rahat edemiyoruz ya. Yemin ederim rahat edemiyoruz. Şu an Esenyurt'tan halkından fazla yabancılar var. Yani bu kadar da olmaz yani. Biz de rahat edemiyoruz.
Daha yabancı Türk milletinden geçmiş yani.
Dışarıda gelen dışarıda gelen kişi kira kaç para diyor?
Doğru söylüyor.
Bir sorsunlar. Esenyurt en ucuz şu an Esenyurt'ta kaç para diyor? İki buçuktan iki buçuktan başlıyor, iki binden başlıyor.
İki buçuktan bulamaz.
Dört, dörde kadar giden var. E kaç para alıyoruz? Böyle nasıl yaşayacağız? Nasıl hayat geçireceğiz?
Bile bir asgari ücret.
Ev arıyordum emlakçıda, emlakçıda dedim ne kadar? Efendim beş milyar depozit, üç milyar kira, üç milyar da şey komisyon.
Komisyon.
Ne yaptı? On buçuk. Dedim hiç mi Allah korkunuz yok ya? Hiç mi yok ya? Nerede yaşamış? Sokakta mı yaşadım dedim. O onu onu affedersin onu sikiyor onu sikiyor ya. Var mı, var mı böyle bir şey Allah aşkına?
Bu kışı pazara gitmedim ya. Vallahi pazarlık yapamadım bu kışı. Pazara çıkmadım ya. Hep şey alamadım bu kışı çocuğumuza.
Neden abi?
E, para yetmiyor.
Yok, ay onu biliyorum. Neden yani bu durumların sebebi neden abi?
E, şu an kilosu en son şu an.
Sorumlusu kim yani? Bu durum neden böyle?
Asgari ücretine göre yetmiyordu yani.
Ya onu onun sorunu ben herkes de biliyor kim olduğunu. Ben şeye karıştırmıyorum bunu. Hani herkes de biliyor. Şu an e, o da görüyor. Artık e, millet sıkıldı yani. Gerçekten millet sıkıldı.
Sanki bilmiyor, kendisi de biliyor, sanki bilmiyor.
Biraz e, millete yardımcı olsun. Biraz artık yani kilosu salatalık ya salatalık ya otuz milyon ya. Biber kırk milyon olmuş ya.
Yani biraz düşünmesi istiyoruz. Tek istediğimiz o.
Eyvallah. Yorumların için sağ ol abi.
Evet, şey.
Teşekkürler. Abi nasıl gidiyor?
Hocam, hocam geçimler nasıl olacak belli zaten. Yani görünen köy kılavuz istemiyor.
Abi şimdi vatandaşların bazıları iyi diyor. Herkes her şey güzel. Her şey on numara diyor.
Abi şimdi, şimdi iyi diyenlerin tuzu kuru, kuyruğuna basılmamış, kuyruk acısı yok bunlarda.
Bazıları da kötü diyor. İşte ben şimdi bilemem ki. Ben bilemem ki senin tuzu kuru.
Aç kalmamışlar, aç kalmamışlar. Aç kalınca tokun halinden al.
Sen kendin yorumlarsan.
Ya şimdi şöyle diyeyim kardeşim. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın yapması gereken tek şey şu. Çıkacak, ulusal sesleniş yapacak. Kime seslenecek biliyor musun? Çiftçisine, tarımcısına seslenecek. Diyecek ki bu aracıları, halcileri aradan çıkarın kardeşim. Ben devlet olarak aracılar sizden bir lira, bir liradan alıyor. Ben üç liradan alacağım. İki de ben karımı koyacağım. Vatandaşım ucuz meyve sebze yesin. Ama bunu yapmıyorlar. Herkes kenara çekilmiş. Bak.
Aracı olduğu zaman o bir lirayı aldığı kaça gidiyor mu vatandaşlar?
Abicim şimdi düşün ya. Bizim abiler var çiftçilikle uğraşanlar. Adam diyor ya ben seksen kuruşa bir liraya satamıyorum ya. İstanbul'a geliyorlar nasıl otuz liraya satıyorlar bunlar ya.
Neyi?
Bu biberinden domatesinden bir fakirin bir soğanı patatesi vardı. O da şu anda kilosu on iki T L olmuş ya. Yani şimdi demek demek istediğim şu kardeşim, devlet ya devletimizi kötülemiyoruz eyvallah, boynumuz kıldan ince ama ya kardeşim sen devletsin ya, adın üzerinde devlet. Kenara çekilmişsin, fakirin ölmesini bekliyorsun ya. Bu beşi çete marketçiler, beşi çete müteahhitler, millet...
Beşli çete demek yasaklandı, haberin olsun.
Ha, tamam pardon. Yani bu beşi marketler, beşi müteahhitler.
Altılı çete diyebilirsin ama.
Yani öyle de diyebiliriz.
O onunla yasaklı.
Yani millet, abicim, abicim milleti mahvettiler ya, mahvettiler.
Altılı.
yirmi senedir betona yatırım yapmış. Ben beton mu yiyeceğim ya? Ben ya halk.
Abi yol yaptı diyorlar, köprü yaptı diyorlar.
Ya abicim Kur'an ya kurbanın olayım ya, senin yoldan haberin yok ya, git.
Öyle diyorlar abi, ne bileyim ben de soruyorum yani.
O yol ücretleri kaç para şimdi? Sen devletsin, aslanlar gibi vergini alıyorsun, kendi verginle yatırımını yapsana ya. Elin adamına yaptırıyorsun ya.
Çanakkale Köprüsü'nü biliyorum. Çanakkale Köprüsü iki yüz yetmiş.
Kaç kişi geçiyor?
Günlük kırk bin, şey kırk beş bin garanti verilmiş. Hafta içi yirmi bin kişi geç.
Ya şimdi bak gene parantez açıyorum.
Canım bir müsaade edin, çekim yap.
Gene parantez açıyorum. Bak altını çiziyorum. Biz vatanımızı seviyoruz, bayrağımızı seviyoruz, ülkemize canımız feda. Hükümetimizi eleştirmemizin tek sebebi ben bir emekçi olarak kardeşim canım yanıyor ya. Geçinemiyoruz abicim. Geçinemiyoruz. dört bin iki yüz elli T L asgari ücret yapıldı. Zaten bir ayda o para piç oldu gitti ya. Türkiye şartlarında on bin T L bile seni ayakta tutamaz bu şartlarda yani. Bittik abi bittik. Nefes alamıyoruz artık. Artık kaderimizi bekliyoruz. Ya öleceğiz ya dirileceğiz yani. Bilmiyorum yani.
Bak röportaj yapmayayım diye müzik açıyor oradan bilerek.
Ya abicim boş ver sen onları. Onların tuzu kuru. Bunun aç.
Şş, bu baklava mı? Tamam da bu baklava benim mi sanıyorsun?
O benim benim. O benim.
Ha? Ha tut. Baklava alacak güç mü var bizde ya? Ha anladım anladım.
Ya öyle beyinsizler de var diyor yani.
Doğrudur. Baklavanın kilosu şu anda yüz altmış T L ya. Baklavayı bulmak kim?
Ekonominin e, şeyi muhalefettir. Adam adam bunu diyor ya, ekonomi niye bu kadar yüksek diyor, muhalefet. Kılıçdaroğlu e, yapmış. Yani o kadar geri zekalı insanlarımız var yani.
Doğru, doğru söylüyor abi. Baktığın zaman haklı biliyor musun? Yani muhalefet muhalefet iyi bir muhalefet olsaydı zaten şu an bu durumda olmaz.
Onların karşısında iyi muhalefet yoktu.
Kaç yıl oldu öyle?
İyi bir muhalefeti susturuyorlar. Şu anda cezaevindedir. İyi muhalefet yapan bir adam cezaevindedir. İyi muhalefet karşısına bakıyor, karşısına bakıyor, karşısında kim muhalefet varsa cezaevine koyuyor. Ya FETÖ'den, ya terörden, ya da H K P C'den. Yani adam biliyor, siyasetin kurnazlığını biliyor.
Senle, biz seninle konuşmuştuk daha önce. Onu yayınladık.
Evet.
Yayınladık izlersin.
Teşekkür ederim.
Şimdi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Abiye söz verelim.
Bizim konumuz partizanlık değil. Bizim konumuz ayrımcılık da değil. Biz bak gene dediğim gibi ülkemizi, vatanımızı, bayrağımızı seviyoruz. Dünyanın en verimli topraklarına sahibiz. Cennet gibi bir vatanda yaşıyoruz. Ama varlık içinde biz niye yokluk yaşıyoruz ya? Yani varlık içinde yokluk yaşıyoruz ya. Şu anda bu meydan, abicim az önce meydandan bahsetti ya. Şöyle sandalyeleri çek, insanların mikrofonu uzat, kaç kişi hayatından memnun ya?
İşte uzatıyoruz abi. Hanginiz hayatınızdan memnunsunuz?
İnsan, ya insanların ruh sağlığı bozulmuş.
Var mı hayatından memnun olan bir el kaldırsın? Lan senin anan baban parayı veriyor. <laughs> Karnını doyuruyor. Sen memnunsun tabii.
Abi şimdi bu Kaşıkçı davasında
Bu pahalılık her yerde, her devlette var. Sadece bizde değil. Anladın mı?
Abi kaşıkçı biz biz kaşıkçı davası falan soruyoruz.
bak ben bir dakika bir dakika bütün millet enayi oldu.
Biz ta, biz tencereyi soruyoruz.
Sayın tencere kaynamıyor.
Tencere kaynıyor mu? Geçimler nasıl?
Ben emekli polis memuruyum.
Kaşıkçı davasıyla falan değil abi.
Ben emekli polis memuruyum. Vatandaşın pen- tenceresi kaynamıyor.
Onu soruyoruz abi.
Ha şimdi eh, şimdi şimdi domates olmuş yirmi beş lira.
Şimdi o farklı olaylara girme. Çıkamayız.
iki bin, bir dakika, iki bin avro Türkiye'de kaç para yapıyor?
Patates olmuş yirmi lira. Tavuk eti diyor ki et balık kurumlarında bir dakika. Et balık et balık kurumlarında diyor ki yüzde yirmi yüzde yirmi indirim yaptık. Peki yüz, kuyruklar kuyrukları azaltmak için kuyrukları azaltmak için yüzde kırk beş niye zam yaptın?
Ya sen bir müsaade et ya. Ya bir yürü git işine bak ya.
Doğru
İşine
Bir dakika.
söylüyor. Milleti bir
bak ya.
Birbirine dahiyorsun abi.
Ya işine bak ya.
Ne alakası var? Ne alakası var?
İşine bak.
Ne alakası var?
Ya işine bak.
Aslında sen provokatör yapıyorsun.
Sen gelene kadar burada herkes tek tek konuşuyordu.
Sen provokatörcülük yapıyorsun. Adam televizyoncudur.
Sen Allah Allah.
Ya yürü git be. Sen ne, ne anlıyorsun sen ya?
Herkes tek tek konuşuyordu sen gelene kadar.
Herkes düşünceni öğrenecek.
E kavga mı çıktı?
Türkiye'de demokrasi varsa herkes
Geçen de de bir dakika abi. Kavga çıktı mı?
Ya sen
Sorun çıktı mı geçen ne yaptı?
abi çıkın sen konuşma, sen dine dine halkı sensin sen dine sen.
Ya sana mı soracağım ya? Benim kanalım benim istedim. Ben de istediğim gibi sorarım.
Adam adam derdimizi dinliyor.
Yaptığımın yanlış olduğunu düşünüyorsan polis orada git söyle.
Adam derdimizi
Araya giriyorsun, kafana göre röportajı bölüyorsun ya.
Milletin,
Bıktım ben sizin gibilerden ya. İşine bak kardeşim ya. İşinize bakın ya.
milletin tenceresi kaynamıyor.
Allah Allah.
Milletin tenceresi kaynamıyor.
Burada burada herkes tek tek konuşuyordu sen gelene kadar. Sen geldi içine sıçtın.
Ya ya kardeşim bir dakika.
Bir müsaade et kardeşim, kameranın önünde.
Abicim. Abicim. Bak bana bak bana. Ya bir dakika bir dakika. Kardeşim gel gel.
Herkes tek tek konuşuyordu burada.
Gel gel buraya gel.
Sen gelene kadar bir sıkıntı yoktu.
Bir dakika.
Sen geldin karıştırdın ortalığı.
Bir dakika abicim.
Sen akşam da yaptın aynısını sen.
Ya kavga çıktı mı? Yok. Herkes konuştu dağıldı bu kadar.
Gel buraya gel.
Buradan geliyorsun kavga çıktı mı? Şunu niye kavga çıksın ya?
Ya bir, ya çıktı mı işte onu soruyorum ben de sana.
Bir dakika bir dakika konuyu değiştirme. Konuyu değiştirme.
Çıktı mı ben de onu soruyorum sana.
Git.
Çıkmadı ki.
Ya bir dakika.
Sıkıntı çıkmadı ki.
Abicim çek.
Herkes konuştu dağıldı bu kadar.
Dur dur dur.
Ya bu geçen de geldi böyle yaptı ya.
Arkadaşım.
O kırık, o kırık, o kırık, o kırık ya.
Abicim biz zaten bir dakika.
Boş boş konuşuyor, kendilerini bir şey zannediyorlar ya.
O kırık ya, o kırık, o kırk altılı ya. Ona bakma.
Sen bir kameranın önünden bir çekil.
Ya şimdi bir dakika.
O kırk altılı.
Kamera önünden bir çekil.
Ya biz zaten
O kırk.
Bir saniye. Bir saniye abi.
ya kardeşim bak. Tamam dur dur.
Sevgili kardeşim.
Ya biz zaten
Ya güzel arkadaşım bak. Bak sen beni anlıyor musun? Sen gelene kadar herkes sakin sakin konuşuyor.
Abicim ben sana diyorum ki sen bu mikrofonu tuttun mu?
Bak sen geldin bağırdın.
Sen bu mikrofonu tuttun mu?
He.
Bu adam konuşsun. Bu adam konuşsun.
Sakin, sakin.
Dur abi dur dur.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
dur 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 sakin olun.
Bu adam konuşsun.
Tamam.
Sen lafı keliştirme. Bu adam konuşsun ya konuşsun.
Ya nasıl soru soracağımı ben niye sana soruyorum onu söyle bana.
Abicim bak bak kurban olayım.
Soru soruş tarzımı beğenmediysen.
Biz zaten Şşt, dur dur dur.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir saniye, müsaade.
Dur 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 dur.
Bir saniye. Bir saniye abi, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abicim. Bir kişi konuşsun, bir kişi konuşsun.
Sen benim soru, soru, soru soruş tarzımı beğenmediysen, yanlış olduğunu düşünüyorsan, bak polis orada. Git de ki bu adam ortalık karıştırıyor de.
Abicim sen bana yok göz.
Şöyle soru soruyor, böyle soruyor. Ya sen beğenmiyorsan benim soru soruş tarzımı beni izleme.
Dur dur dur. Abi ben son bir şey söyleyebilir miyim gideceğim.
Ama sen araya giriyorsun, ikidir
Dur dur
Ya
yapıyorsun bunu.
son bir şey söyleyeceğim.
mikrofonu tuttuysan adam konuşsun ya.
Ortalığı karıştırıyorsun. Abi geçen de böyle yaptı. Abi geçen de böyle yaptı.
Abi bak bak. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun?
Ben her röportajda bununla mı uğraşacağım?
Niye sorun çıkarıyorsun? Ayıp değil mi? Dur dur son bir şey söyleyeceğim.
Ben her röportajda bununla mı uğraşacağım ya?
Abi son bir şey söyleyeceğim. Son bir şey söyleyeceğim. Abi kurban olayım.
Abi sen kendi işine bak, ben kendi işime bakıyorum.
Dur dur dur. Yok yok beklesin.
Tamam mı?
Ya bir dakika bir dakika. Biz zaten bak biz zaten röportajın başında ne dedik abi? Parantez açıyoruz. Bak parantez açıyoruz. Biz vatan bak zaten konuşmamızın başında ne dedik abi? Biz burada partizanlık yapmıyoruz. Ben bir emekçi olarak bak ben bir emekçi olarak biz burada partizanlık A partisi B partisi tartışmıyoruz.
Tamam abi bak ikidir bölüyor.
Ben diyorum ki biz vatanımızı, bayrağımıza, ülkemize canımız feda ama biz varlık içinde niye yokluk çekiyoruz?
Herkes tek tek konuşuyor burada, hiç kimsenin bir sıkıntısı yok.
Ben niye eziliyorum abi?
Eyvallah.
Tamam abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Yani burada bak gene altını çiziyorum.
Gerçekten.
Lütfen kimse ortalığı karıştırmasın ha.
Hiç kimse ortalığı karıştırmıyor.
Yok senlik bir şey yok.
Abi soru soruş tarzımı beğenmemiş.
Abicim bazı kişilere mikrofonu tutuyorsun sonuna kadar konuşuyorsun. Misal bu arkadaş konuştuğu an kesiyorsun.
Abi, abi o seni niye ilgilendiriyor ki?
Ki abi o zaman bu adamı da kes.
Abi ben hiçbir şey kesmiyorum ki.
O zaman bu adamı da kes.
Sen nereden biliyorsun?
Senin savunabileceğin bir parti varsa gel savun.
Benim benim kanalımın adı ne?
Ya parti savunmuyorum ben. Partisinde değilim ya.
Sen sen beni tanıyorsun.
Abi sorun cevabını versin.
Yok kesiyorsun, yok kesiyorsun.
Tamam.
Dedin ki İlk önce dedin ki milleti birbirine düşürüyorsun.
Sorun sorun.
Şimdi de diyorsun ki birine söz hakkı
Abi kes lafını kesiyor, kesiyor.
Abi memnun musun?
veriyorsun, diğerinin sözünü kesiyorsun. Ya
Sen yalan memnun musun?
Ya dayı kim, kim kimden memnun?
E niye isyan ediyorsun?
Ya sakin ol ya, birazcık sakin ol ya.
İsyan edenler,
Ya dayı isyan etmemin sebebi şu.
Tamam tamam.
isyan edenler ekonomide memnun olmayan insanlardır.
Tamam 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 bırak.
Sen sen de görüşünü söyle.
Abi sakin ol.
Herkes görüşüne saygılı olmalıdır.
Sakin. Soru soruş tarzımı beğenmemiş.
Bir daha öyle davranma
Soru soruş tarzı.
Yanlış.
kardeş.
Ya sen
Bir daha öyle davranma sen.
ben sana Allah'ım sakin.
Git eve.
Sakin. İkide bir ayrı kelime kullanıyorsun.
Sen gittin evine ya.
Abi sen de. Dayıcım şimdi.
Buyurun.
Geçenki röportajda da röportajda da yine böyle bölündü. Hatırlıyorsun, sen de vardın.
Ben buradaydım, evet.
Biz bir şey, hiç kavga çıktı mı?
Çıkmadı.
Herkes birbirine saygılı bir şekilde konuşup gitti mi?
Herkes saygılı düşüncesini açıkladı. Sa- saygı çerçevesinde o provokatörlük yapıyor.
Yine böldü değil mi? Şimdi benim hak, ben haksız mıyım abi?
Birileri onu gönderiyor buraya.
Sen söyle bak, ben sinirleniyorum.
Sen haksız değilsin. Sen haklısın. Sen idare idare ediyorsun. Ben senin yanında olsam patak kutak gir girişeceğim. Sen yine sabırlısın.
Hayır yani ben ama sabrımın da belli bir sınırı var, zorluyorlar.
Gerçekten sabırlısın. Evet.
Şimdi ben burada herkese konuşma hakkı veriyorum.
Tabii.
Benim soru soruş tarzımı beğenmemiş. Ya beğenmiyorsan, yanlış olduğunu düşünüyorsan orada polis var kardeşim, git söyle.
Git şikayette bulun.
Gelsinler alsınlar beni oradan.
Beğenmiyorsan insanların düşüncelerini çekil git.
Yani sen burada geçenki röportajda da varsın diye sana sordum ha. Var mı?
Teşekkür ederim.
Ya varsa benim bir yanlışım sen söyle.
Geçen de gerçekten yok. Ben seni takip ediyorum.
Ben mi acaba görmüyorum, kendimi değerlendiremiyorum?
Kaç senedir seni takip ediyorum. Herkesle konuşuyorum. Rize'ye gitmişsin, Eminönü'nde, Üsküdar'da herkesle konuşuyorsun. Herkese mikrofonu demokrasi, insan hakları içinde soru soruyorsun. Sen sen gazetecisin, soru soracaksın. Ben cevaplayacağım.
Hangi partiyi överse övsün, hangi partili olursa olsun hepsini yayınlamıyor muyuz?
Ö, sen yayınlıyorsun.
Eyvallah.
Senin partin A, B, C yok. Sen bir gazetecisin. Sen bir e, habercisin. Sen bir televizyoncusun. Mecbursun sen herkesin düşüncesini, görüşünü alacaksın ki yarın öbür gün e, anket yapabilirsin.
Ya ben şu yüzden sana soruyorum. Geçenkinde de sen vardın röportajda.
Ben geçen de buradaydım.
Acaba diyorum ben mi yanlış yapıyorum?
Adam yine provokatörlü.
Yine bağırdı, yine böldü.
Hayır. Var var içimizde çok provokatörler vardır. Yani birisi göndermiş git orada provokatör yap, kavga olsun, polis gelip birkaç kişi götürsün. Amaçları budur.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ben teşekkür ederim.